Ülkemin güzel insanları, otomatik şanzıman hayatımızdaki en büyük kolaylık. Sıkışık trafikte bile çok rahat ediyorsunuz. Ama o şanzımanın da bazı sıkıntıları ve dertleri var. Bir feryadı var. Şanzıman yağının değişmesi gerekiyor. Bangır bangır bağırıyor. Bana da bak, ne olursun, ben sana rahatlığı veriyorsam sen de beni mutlaka unutma diyor. Evet ülkemin güzel insanları. Fatih Usta şu anda tam otomatik fi, e, e, Opel Insignia şanzımanı topluyor. Ülkemin güzel insanları, şanzımanın içi yanmış yanmış. Şöyle göstereyim size. Yağ çamurlaşmış. Yeni malzemeler, yeni süzgeçler, bütün malzemelerin revizyonu yapılıyor. Ama aracın sahibinin cebinden yüz yirmi bin T L çıkıyor. Neden çıksın ki?